Hemşehri dernekleri tabii ki çok önemli, çok kıymetli. Biz yurdumuzun neresinde olursa olsun, olumsuzluklarda, iyi günde kötü günde hiç birbirimizi yalnız bırakmadık. Etli tırnak gibiyiz. Gerçekten işimiz çok, yolumuz uzun. Bizim bugünkü buluşmamız size bir teşekkürdür. Gerçekten Yörük Türkmen Festivalimizde göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve onun öncesindeki bütün hemşehrilerimizin, hemşehri derneklerimizin desteği içindir.
53 yaşındayım. Hayatımda gördüğüm en muhteşem açık hava organizasyonuydu. Bir kere onu adını koymak lazım. Bir de buradaki dernek başkanlarına bir şey söylemek istiyorum. Ben Giritliyim, Yörük değilim. Ama Yörüklükteki tutkuya bayıldım. Ben yağmurdan kaçarken binlerce insan ters tarafa oraya gideceğim diye uğraşıyordu.
Hemşehricilik tabii ki çok önemli. Biz Heybe'nin bir gözünde Burdur, bir gözünde Isparta derken işte Antalya burası. Burası böyle bir coğrafya. Antalya'mızda birçok etkinlikleri sizlerle beraber gerçekleştirdik. Siyasi görüşü, düşüncesi ve inancı dolayısıyla kimseyi ötekileştirmedik. Yani ayrımız gayrımız yok. Kız aldık, kız verdik. Hepimiz beraberiz.
Sayın Başkanım, ben turizm pazarlarına gidiyorum. Özellikle Kaş'tan İbradı'ya kadar birçok esnaf arkadaşlarımla görüşüyorum. Özellikle çiftçilere yaptığım destekler için tüm esnaflarımız adına size teşekkür ediyorum.
Hiçbir kimsenin iline, ilçesine, inancına bakmadan elimizden geldiğince ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizi liyakatıyla sizler, bizler Antalya için çalışmaya devam ediyoruz. Hep beraber inşallah yine çalışmalarımızı bu azim ve kararlılıkla devam ettireceğiz.